Evet arkadaşlar, bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz.
Bulduk canım. Sabahın köründe çağırdın, söyle.
Ukrayna'nın yine aslında fazla soğuk değil bugün. Eksi bir falan. Ama iyi yani, sıcak. Üşütmüyor yani. Güzel bir günündeyiz. Pazar günü bugün. otuzu mu otuz biri mi? Bilmiyorum tam. Bugün sizlere neyden bahsedeceğim? Bugün buradaki bir aylık giderimi sizlere anlatacağım. Bir ayda ne kadar para harcadığımı anlatacağım. Yani bir öğrencisiniz ve Ukrayna'ya gelmek istiyorsunuz. Ayda ne kadar para harcarım? Bu videoyu izlediğiniz zaman yüksek bir ihtimalle kafanızdaki sorunun çoğusu cevaplanmış olacak. Çünkü detaylı bir e, anlatım yapacağım. Zaten Furkan da evde şu anda uyuyor. Sabah ben erkenden çıktım, markete gidiyorum şu an. Saat yedi buçuk sekiz falan. Yani dediğim gibi onun zaten burada iki üç yıllık bir geçmişi var. O kendi giderlerinden bahsedecek. Ben kendi giderlerimden bahsedeceğim. Böylece harmanlayacağız. Yani kafanızdaki soruların çoğunu cevaplamış olacağız bu videonun sonunda. Bu videoyu şey için çekeceğiz. Sadece öğrencilerin, yani burada öğrenci olarak gelenlerin bir aylık giderlerini çekeceğiz. Lakin eğer ki isterseniz buraya böyle iki haftalık ya da üç haftalık turist olarak geldik mi, ne kadar para harcarız, otele ne kadar veririz, içeriye girerken ne kadar para harcarız, buraya taksiye binsek nasıl olur, Uber'e binsek nasıl olur veyahut da Yandex taksi var. Böyle incelikleri var hafiften. Yani buraya geldiğinizde, turist olarak geldiğiniz zaman bayağı çakabilirler. Yani yakalanırsanız çakarlar.
Kızılderililer içinde Türktür derler hani.
Kenan abi var mı öyle bir şey?
Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Ya ben çıkarayım efendim.
O yüzden eğer ki öyle bir şey isterseniz buraya geldik mi o işin inceliklerini, piçliklerini falan gösteririz. Yani isterseniz tabii. Yorumlarda yazabilirsiniz. Turist olarak da geldiğinizde ne kadar para harcayacağınızı hesaplamamı istiyorsanız. Niye cümle kuramıyorum? Sabahın köründe kalkarsan cümle kuramazsın. Öyle arkadaşlar işte. Eğer ki turistler için de aynı videoyu yapmamı istiyorsanız, yani turistik gezi için gelip de ne kadar para harcayacağınızı öğret öğreten bir video hazırlamamı istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Şimdi evde, e, size burada notlar almışım. Furkan Bey de yardımcı oldu sağ olsun. Onun giderleri farklı, benim giderlerim farklı. İkimizin ortalamasını aldık. Bir şekilde bir şeyler yaptık. Çalışmıyor mu? Şimdi arkadaşlar öncelikle, e, burada biz ana kalemleri göz önünde bulunduruyoruz. Böyle hani ekstradan siz bir gece kulübüne gidersiniz veyahut da hani her gün alkol içersiniz. O ayrı bir size kalmış bir şey. Ama biz genel hatlarıyla burada sizin ne kadar, e, para harcayacağınızı tamamıyla anlatacağız. İlk olarak ulaşımdan bahsedeceğim. Ulaşım burada sekiz grivna kaç T L yapıyor? üç seksen falan şu anda. iki lira falan yapıyor. iki iki buçuk T L. Yani Türkiye ile yakın. Şehirden şehire değişir. Ama Bursa'yla, Bursa'yla kıyaslarsam hemen hemen aynı. Günde iki defa bindiğinizi varsayarsak on altı grivna yapar bir günde. O da dört yüz seksen grivnaya denk geliyor bir ay için. Tabi ekstra da binebilirsiniz. Bunu beş yüz de diyebilirsiniz kısacası. Veyahut da altı yüz. İkinci bir şey de metro genellikle bizim oturduğumuz kısma birazcık daha uzak kalıyor. Elimizde çok fazla ağır bir şey olduğunda markete gittiğimizde falan genelde Uber veyahut da Yandex Taksi ile dönüyoruz. Bolt'la dönüyoruz. Onları da hesaba katıyoruz. Onlara da beş yüz grivna yazmışız. Bu gittiğiniz yerden yere değişiyor tabii ki. Orası da size kalmış tamamen. Ama biz ortalama bir fiyat aldık. beş yüz grivna yazdık. Bir diğeri ise, e, sigara. Sigara kullandığım için yazdım. Kullanmıyorsanız böyle bir gideriniz yok. Onu da başka bir yere harcayabilirsiniz. Onu da, e, günlük aldığınız sigaranın fiyatına göre değişiyor tabii ki. Biz ortalama bir fiyat aldık. kırk beş grivna ile altmış beş grivna arasında sigaralar değişiyor. Değil mi? Öyle olduğu için de biz de elli grivna diyelim ortalama.
yirmi grivnaya da var sigara.
Var mı yirmi grivna?
Kaçak sigaralar var.
Kaçak sigara, kaçak sigaralar da var. Bandrolsüz işte yani. Kaçak sigara da var ama bandrol var mı?
Yok, bandrol var.
İyi de vergi almıyorlar o zaman onda. Bandrol var.
İsviçre'den geliyor.
<laughs> İsviçre'den mi getiriyorlar? Neyse siktir et şimdi onu. Arkadaşlar işte öyle. Ee, burada kaçak sigara da var. Onda yerini bulursanız alabilirsiniz. yirmi otuz grivnaya da Marlboro.
Her metro altında satıyorlar arkadaşlar.
Marlboro falan alabiliyorlar değil mi orada? Marlboro satıyor.
Hepsini. Marlboro, parlament yok. Marlboro var.
Yani belli şeyler var sadece. Yani her çeşit yok ama elli grivnadan ortalamayı hesaplarsak bin beş yüz grivna da ona gidiyor. Ee, ayrıyetten şimdi markete gelelim. Market dediğimizde marketi haftalık beş yüz grivnadan hesapladık ki bu gayet iyi bir rakam. beş yüz grivnaya bayağı bir şey alırsınız. Yani bir haftadan fazla süre sizi idare eder normal şartlarda.
Tabii sizin iştahınıza bağlı olan bir şey. Marketi de, e, haftalık beş yüzden aylık iki bin grivna yazdık. Öyle işte. iki bin grivna da ona yazdık. Yeterli bir sayı. Ondan sonra aktivite, e, diye bir şey yazmışız buraya. Aktivitelere de ne gelebilir? E, dışarı çıkarsınız, bir kahve yersiniz veyahut da dışarıda yemek yersiniz. E, evet.
Buz pateni.
Buz patenine falan gidersiniz. E, ben gidiyorum bazen. Böyle şeyler işte spora falan yazılırsınız veyahut da.
Ormanda mangalda yapabilirsin.
Aynen, mangal yakarsınız, bir şey yaparsınız, bir faaliyet yaparsınız. Faaliyetlere de biz kısacası, e, altı yüz grivna dedik. altı yüz grivna da faaliyetler için aslında yeterli bir sayı değil burası için. Çünkü bir kahve alsanız otuz otuz altı grivna, bir cappuccino içseniz otuz altı grivna yapıyor. O da on lira falan yapıyor. Yani onu arttırabiliriz. bin grivna da yapabiliriz onu işte. Ama biz altı yüz yazmışız bir kere. Şimdi hesabımız şaşmasın. Ondan sonra en önemlilerinden bir diğeri ise fatura. Faturalar, e, burada nasıl geliyor? Nasıl geliyor burada fatura?
Anlaştığınız kira bedeline göre bazen farklılıklar ya, e, yapılabiliyor.
Aynen. Mesela burada ev sahipleriyle anlaşma yapıyorsunuz kontrat üzerinden. Diyorsunuz ki faturalar da sana ait olacak. E, ben sana mesela yirmi grim, yirmi dolar daha fazla para ödeyeceğim. Mesela e, benim kiram iki yüz elli grivna ama hiçbir fatura içine dahil değil. Ben iki yüz seksen vereyim diyorum. Sen onu kiralı şeyleri de içine kat diyorum mesela ev sahibine. Ne kadar kullanırsam kullanayım o ödüyor faturaları mesela. Ben ortalama bir fiyat aldım. Ben kendi ödediğim faturaya göre. yedi yüzde bin a- grivna arası bir fiyat biçtik, bedel biçtik. Çünkü bu ay mesela dokuz yüz grivna geldi. Geçen ay yedi yüz elli civarında gelmişti. O kişiden kişiye değişiyor ve evde kaldığınız kişi sayısına göre de değişiyor. Mesela Furkanlar üç kişi kalıyormuş, dört kişi kalıyormuş. iki bin grivnaya kadar ev, e, şey faturası geliyormuş. Çok, e, mesela elektrik daha çok geliyor değil mi burada? Elektrik en fazla gelenlerden birisi. Suyla zaten ısınma burada ucuz. Ama işte elektrik pahalı.
Sen zaten sadece elektriğe para veriyorsun. Diğerleri ucuz.
Değil mi?
Sıcak su bedeli var. Soğuk su bedeli var. Bir de ne var? Ee, ısınma var.
İnternet var.
İnternet kendin ödüyorsun. İnternette aylık yetmiş grivna falan yapıyor. O da kaç para yapar? Yani yirmi lira, yirmi lira anca yapar.
yirmi lira. iki yüz grivna veriyorlar arkadaşlar.
Onların şey farklıdır.
Hı.
Normalde yetmiş grivna. Aylık yetmiş grivna ödüyorsun. O da yetiyor yani.
Sınırsız diyorsun.
Sınırsız internet.
Öyle işte arkadaşlar. Yani kısacası ne kadar yapıyor ki toplam? Biz bunun toplamını yazmamışız. Bunu bir toplasana.
Ne?
Şunu. Neyse dur ben kafamdan toplayayım. altı bin grivna falan yapıyor. beş bin beş yüz altı bin grivna. Hadi yedi bin grivna diyelim buna kısacası. yedi bin grivnayı da Türk lirasına böldüğünüz zaman kaç yapar?
kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Onu bilmiyorum. Kaç yapıyor?
iki yüz dolar yapar.
Kaç?
iki yüz dolar yapar.
iki yüz dolar yapıyor. Yani siz kısacası arkadaşlar bin beş yüz bin altı yüz lirayla burada, e, çok rahat olmasa da geçinirsiniz. Yani hiçbir sıkıntı olmaz. iki yüz dolar, iki yüz elli dolarla burada hani geçinirsiniz rahat bir şekilde. Buna kirayı dahil etmedim kesinlikle. Kirayı saymıyorum. Yani yurtta kalıyorsanız yurdun parasını veriyorsunuz zaten. Hani kirayı saymadan söyledim. Eğer ki zaten kirayı sayarsak iki yüz elli üç yüz dolar zaten direkt ona toplamda beş yüz beş yüz elli dolar para yapıyor. Bu kadar. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer ki ne? Turistler için böyle mesela iki hafta gelmişler turistler, ne kadar para harcarız falan diye sorabilirler. Eğer ki öyle bir soru sorarsanız da yorumlara yazarsanız öyle çekerek çekeriz yani, sıkıntı yok. Size yardım etmek bizim vazifemiz. Biz, e, memleket sevdalıları olarak. Ne, duşa mı giriyor?
Geleceğim mi?
<laughs> Geliyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz, e, size yardım etmek için buradayız. Her zaman yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Teşekkür ediyorum. İyi seyir, iyi seyirler diliyorum. Yok, onu başta mı dileseydim?
Bunu iyi başta dinledim.
Neyse siktir et. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olun, beğenin, e, like atın. Teşekkürler, bu kadardı. Bay bay.